Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'de yeni videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar bu yeni videomuzda şöyle sizlere belirteyim. Çok pardon. Renault tırımızla ufak bir turlayacağız arkadaşlar. Şöyle arabayı göstereyim arkadaşlar size. Böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar bu rengi Türk bayraklarını falan ben mod olarak indirdim. Bunu linke bırakırım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar bu videomuzda nereden nereye gidelim? Osnabrück'ten şöyle nereye gidiyoruz? Hannover'a gidiyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Arabamızı çalıştıralım. Şöyle çalıştırdık. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş kalkalım. El frenimizi de indirelim. Şöyle kalkalım artık. Kalktık arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu bölümde direksiyon setiyle çektim. Şu anlık biliyorsunuz karantinadayız. Koronavirüs dolayısıyla dışarı pek çıkamıyoruz. Bu yüzden yeni direksiyon seti alamadım. Bununla devam ediyoruz böyle. Biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. 900 derece olmadığı için yani görüyorsunuz, şu an görüyorsunuzdur. Videoda böyle kendi kendine direksiyon dönüyor arada bir. Kusuruma bakmayın o yüzden. Virüs bitseydi yenisini alacaktım zaten. Arkadaşlar tırımız da güzel. Yani ben beğendim. Siz de beğenirseniz indirirsiniz. Böyle yavaşlayalım. Kaza olmasın. Diğerki videolarımızda gibi. Diğer videolarımızdaki gibi pardon. Böyle şunları araba yoksa geçelim. Var mı? Yok galiba. Görmüyorum ama şu an. Yani araba yokmuş. Böyle yavaştan geçelim. Pek fazla da gaz vermeyelim. Sonra kaza falan yaparız. Arkadaşlar Euro Truck Simulator şu anda en çok üstünde olduğum bir oyun. Yani severek oynuyorum. Sizler için de videosunu çekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar tır beklediğimden hoşuma gitti. Beklediğimden fazla hoşuma gitti. Çok pardon.
Çok şu an bir kasma yaşadık galiba videodan dolayı. Aynen, bir daha yaşadık. Arkadaşlar son anda kazadan kurtulduk. Son anda fark ettim. Çok dibimdeydi. Ben de biraz ona yanaşmıştım daha doğrusu. 90'ın üzerinde gidiyoruz sürekli. Videoyu pek uzun tutmamak için bu sefer kısa bir yolculuk seçtim. Yani kısa ve öz olsun gibi. İleride multiplayer videolarımızla devam edeceğiz. Pro Mods'a devam edeceğiz büyük ihtimal. Hemen olmasa bile bir iki ay içerisinde en geç Pro Mods'a geçeceğim. Orada video çekeceğim. İşte böyle arkadaşlar. Şu an direksiyonu fark ediyorsunuzdur büyük ihtimal. İşte geçmeye gerek kalmadı. Bu geçti. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videolarımı izlemeyi unutmayın. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani büyüdükçe daha güzel videolar gelecek. Kanalımız büyüdükçe pardon. Düzeltme yapayım. Yani yavaş yavaş büyümeye çalışıyoruz. İnşallah kısa zamanda daha iyi ve güzel videolar gelecek sizler için. The Hunter Classic'e multiplayer'de devam edeceğim büyük ihtimal. Single player pek yani sarıyor aslında ama adı nedir? Multiplayer daha güzel, yani daha çok sarıyor. Şimdi çok uzun olduğu için de videoya biraz zor oluyor. Ama sizler için yani kısaltmaya çalışacağım. The Hunter Classic'te hayvan bulmak cidden çok zor. Ama şu anlık bir yöntem var aklımda. Onu uygulayacağım bir dahaki videoda. Umarım sizler için videoda hayvan bulurum. Normalde buluyorum, videoda bulamıyorum. Kusuruma bakmayın. Böyle yolculuğumuzda az kaldı zaten. Arkadaşlar multiplayer'de dediğim gibi diğer videolarımda da söylemiştim sizlere. Multiplayer videolarımıza katılmak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve sizlerle de oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar cidden tır güzelmiş. Yani çok hoşuma gitti. Büyük ihtimal bir süreliğine bunu kullanırım. Şöyle yavaşlayalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir de dıştan göstereyim sizlere.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Tırımız cidden çok iyi. Şöyle selektör yapalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Burada hepinize iyi Ramazanlar. Pardon. Şöyle garajımıza girelim. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Garajımızın girişi nereden geçtik mi? Ha, bu taraftan galiba. Aynen bu taraftanmış. Şöyle yana şöyle duralım.
Arabayı size tekrardan göstereyim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi Ramazanlar diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.